takıldı. An itibariyle İzmir Borno Özkanlar'da karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız yıkıldı. Abi Johnny oyna alma ya alma ya Allah çoğun. işte sen alma hiç kimse ya. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyuyorsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Tamam bir sakin olayım. Tamam Devran be ben de polisim. Bu bizim karşı ben tamam, burada oturuyoruz. Bir konuda. Arkadaşlar sesin ee, evet. hale getirin de seslerin duyalım yani. <laughs> İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya. ya of. Ya, her şey, her şey, tamam. ya, ya. Ya.